Merhaba. Bu videoda Beti P I C Mikrodenetleyici Uygulama ve Geliştirme Seti üzerinde bulunan ultrasonik ölçüm modülünü kullanarak mesafe ölçümü gerçekleştireceğiz. Ve bu gerçekleştirdiğimiz mesafe ölçümünün sonucunu L C D ekranda göstererek uygulamamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Uygulamaya başlamadan önce beti nokta com nokta tr web adresinde bulunan P I C Mikrodenetleyici Uygulama ve Geliştirme Seti'nin sayfasına girip sayfanın alt kısımlarında bulunan Beti Mikrodenetleyici Seti kitabını indiriyoruz arkadaşlar. Bu kitabın yirmi beşinci uygulaması olan ultrasonik mesafe ölçüm uygulamasına dokümanın en alt kısmından ulaşabiliriz arkadaşlar. Ultrasonik mesafe sensörü uygulamasına geldikten sonra burada giriş kısmında sensörün çalışması ile ilgili bilgileri edinip daha sonra örnek program kısmından kod bloklarını teker teker inceleyebiliriz arkadaşlar. Ben bu videoda uygulamaların kolayca nasıl gerçekleştireceğini göstermek istediğim için beti nokta com nokta tr üzerindeki P I C Mikrodenetleyici Uygulama Seti sayfasının alt kısımlarında bulunan deneylerin kaynak kodları dosyasını bilgisayarıma indiriyorum arkadaşlar. Dosyalar indikten sonra klasörde R A R dosyası içerisinden yirmi beşinci deneyi, ultrasonik mesafe sensörü uygulaması deneyini uygun bir alana çıkartıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu klasörün içerisinden deney yirmi beş M C P P I uzantılı dosyayı açıyorum arkadaşlar. Bakın zaten MikroC'nin logosu burada rahatça görülmekte. Dosyayı çalıştırdıktan sonra karşımıza MikroC Pro for P I C derleyicisi açılacaktır. Derleyici açıldığında karşımıza bir başlangıç ekranı getiriyor. Bu ekranı direkt çarpıya basıp gizleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi deneyin kodlarının başlangıç kısmındaki açıklama bölümüdür. Bu bölümü dikkatli bir şekilde okumanız çok faydalı olacaktır. Çünkü burada hangi switchlerin açılıp kapanması gerektiği yazmaktadır. EasyPIC yedi deney seti üzerinde birçok donanıma switchler aracılığıyla ulaşılmakta. Örneğin buradaki dört switch çoğu donanımı kontrol etmek için kullanılmaktadır. Bizim uygulamamızda S V dört nokta altının on konumuna getirileceği, Jumper on iki jumperlarının da I O konumunda olması gerektiği yazmaktadır. Yine Library Manager sekmesinden Convergence ve L C D kütüphanelerinde aktif edilmesi gerektiği söylenmekte. Library Manager'a geldiğimiz zaman burada bakın mikroelektronika library'leri yani kütüphaneleri diyor. Sistem kütüphanelerine baktığımızda bakın burada zaten Convergence kütüphanesi işaretli durumda. Yine L C D kütüphanesi de işaretlenmiş durumda arkadaşlar. Burada da belirtildiği gibi Switch dört nokta altını, yani dördüncü switch'in altıncı pinini on konumuna almamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın switch'in switch dört bu. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı pini de bu. Bu L C D'nin arka aydınlatmasını açan switch. Bunu aktif hale getirdik. Yine jumper on ikiyi de I O'ların olduğu kısma, yani sol tarafa aldık arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra kodumuzu Build and Program ikonuna tuşlayarak P I C on sekiz F kırk beş K yirmi iki mikro denetleyicisine yükleyebiliriz arkadaşlar. Butona basıyorum. Kodum yüklenmeye başlayacak arkadaşlar birazdan. Gördüğümüz gibi MicroProg programlayıcısının ışıkları yanıp sönüyor. Şu anda program, programlama devam ediyor arkadaşlar. Ve programlama bitti. Ekranda mesafe ölçer yazısı geldi ve alt tarafta da kaç milimetre ölçtüğünü gösteriyor. Şu anda e, kamera düzeneğimiz bulunduğu için Beti mikrodenetleyici uygulama geliştirme seti üzerinde iki yüz altmış yedi milimetrelik bir yükseklik ölçüyor kamera ve sensör arasında. Ben elimle bu sensörün üzerini şöyle kapattığım zaman dikkat ederseniz aradaki mesafe otuz dört milimetre, yirmi sekiz milimetre olarak gösteriyor. Elimi aşağı doğru indirip yukarıya doğru kaldırdıkça mesafenin değiştiğini gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada dikkat edilecek diğer önemli bir husus ise EasyPIC yedi kartı ve Beti mikrodenetleyici uygulama ve geliştirme seti arasında bu şekilde bir kablo bağlantısı yapmamız gerektiği. Çünkü buradaki donanımlar EasyPIC yedi üzerinde standart olarak gelmemekte. Bu donanımlar Beti mikrodenetleyici uygulama ve geliştirme seti ile birlikte geliyor. Bu sebeple bu donanımları EasyPIC yedi ile birlikte kullanabilmek için bu şekilde kablo bağlantılarını yapmamız gerekiyor. Yine bu kablo bağlantılarının nasıl yapılacağı bizim deney kitabımızda açıkça gösteriliyor arkadaşlar. Bakın burada hangi jumperların nereye takılacağı buradaki resimle gayet anlaşılır bir biçimde gösterilmiş vaziyette arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.